Çok Güzel Hareketlere hoş geldiniz.
Kimi örnek alıyor ki bu çocuk?
Tahsin'in büyük oğlu ne yapmış? Yaptırmış mı arabayı?
Geç baban yanına.
Geldim hayretliyim.
Bak ağzına acı biber sürerim senin ama.
Nereye sürüyorsun ya? Acı biberin kilosu olmuş kırk lira.
Sen dokuz yaşındasın, sana ne bunlardan babacığım?
Vay be, nasıl geçiyor zaman hiç anlamıyor insan.
Siz zengin değil misiniz? Bu ev niye böyle bir ev?
Bağ evi.
Ha, o yüzden Bağcılar'a geldik.
Biz çok zengin.
Siz de mi dış ticaretle ilgileniyorsunuz?
Sürekli hesabıma para geliyor. Şıling, pring.
Ben zengin gibi davranamam. Benim, benim ruhum fakir. Püskürtlü pasta yaptım. Yer misin?
Bir zenginin evinde püskürtlü pasta olmaz çünkü.
Yani nefsim ne demek bilmiyorum ama galiba benim yok.
Vardır ya, burada bir yerdedir.
Anne!
Sucu?
Öz kızım bana baba demek yerine sucu diyorsa sucu kendimde aramalıyım.
Çok Güzel Hareketler iki yeni bölümüyle Pazar Star'da.